Değerli Mega Networker'ı, bu bölümde iş görüşmesini nasıl yapacağınızı öğreneceksiniz. Bu bölümde anlatılan bilgileri doğru uyguladığınızda ekibinizin sürekli büyüdüğünü göreceksiniz. Değerli Mega Networker'ı, İlk iki videoda profesyonel yaklaşımın ne olduğunu gördünüz. Eğer o bilgileri kullanırsanız tek bir sonuç elde edeceksiniz. Meraklı ve heyecanlı bir aday. Adayınız artık şunu düşünmeye başladı bile. Belki de hayatımı yırtabileceğim fırsat budur. İşte şimdi en önemli noktaya geldiniz. Artık onunla çok keyifli, heyecan verici bir görüşme yapma zamanı. Kolay gelsin. Görüşmeye başlarken ruh haliniz doğru olmalı. Eğer yaşasın şimdi 250 dolar veya 750 dolar verecek bir kek buldum diye düşünüyorsanız siz mega marketing işinizi anlamamışsınız demektir. Çünkü mega marketingde bizler işe yeni gelecek kişilerin yapacağı alışverişle zengin olmayacağız. Tam tersine onlarla uzun vadeli çalışmak gibi bir amacımız var. Zaten bu yüzden ilk giriş için yapılan alışveriş miktarı son derece düşük. Şirketiniz gibi altyapısı bu kadar güçlü bir firmaya ortak olmak gerçekte asla bu kadar ucuz olamaz. Hemen aklınızdan bu fikirleri çıkartın. Karşınızdaki kişiyi ekibinize katılacak biri olarak da görüyorsanız bu düşünceden de hemen kurtulun. Çünkü ekip kuruyorum mantığı gelecekte size birçok sıkıntı yaratacaktır. Ekip kurarsanız insanlar sizlerden yönetim bekler ve sorumluluk almazlar. Bazı şeyler yanlış giderse sizi suçlarlar. Oysa ki mega marketingde herkes kendi işini yapar. Yani herkes kendinden %100 sorumludur. Herkes kendi kendisinin patronudur ve kendini en iyi şekilde yönetmek zorundadır. Evet, birazdan birinin hayatına Mega Holdings'i sokarak hayatında kötü giden şeyleri düzeltmesine yardımcı olacağım. İşte en doğru yaklaşım şekli budur. Çünkü karşınızdaki kişi mega marketing yapsa da yapmasa da siz yapmaya devam edeceksiniz. Yani işi yapmak için ona muhtaç değilsiniz. Karşımdaki kişiyi işe sokmak ve işi öğretmek benim işim. Ama onun işini yapmak benim işim değil. Ben onun en iyi şekilde yetişmesi için ona yardımcı olacağım ve mega marketing sisteminde en baştan belirlenmiş bir şekilde bunun karşılığını alacağım. Ama onun şunu anlaması lazım. Bu işi benim için değil, kendisi için yapacak. Bu onun fırsatı. Ben benimkini çoktan yakalamışım. Eğer şirketi kullanarak kendisine kocaman bir iş kurabilirse başta onun hayatı değişecek. Vücut dili güçlü ve tutkuludur. Kelimeler %10, ses %30, beden dili %60 oranında rol oynar. Beden dili bu kadar etkili ise onu en iyi şekilde kullanmak durumundayız.
Karşınızdakine işaret parmağınızı kullanarak bir şeyler anlatmayın. İşaret parmağı duygusal bıçaktır. Avuç içinizi kullanın. Yüzünüzden gülümsemeyi eksik etmeyin. Güler yüzlü olmayı hayat tarzınız haline getirin. Bir gün bir yerde sadece güldüğünüz için bir kişinin size aşık olması muhtemeldir. Milyonlarca dolar kazananların somurttuğunu gördünüz mü? Göz kontağı kurun. Yalan söyleyenler veya söylediklerine inanmayanlar gözlerini kaçırırlar. İstekli ve motive olun. İstek gücünüzü küçümsemeyin. Size enerji sağlayan isteğinizdir. Onu daima arttırın. Monoton ve gereksiz konuşmalar yapmayın. Vakit kaybedici diyaloglardan sakının. Bunun yerine onun kaygısını anlayın ve cevap olun. Saatlerce boş konuşmaktan çok daha iyidir. Zamanınızı israf etmeyin. Kur'an-ı Kerim'de geçen ayeti kerimeye göre insanlar kendini değiştirmedikçe Allah onları değiştirmez. Hayatınızı değiştirmek için önce siz değişmelisiniz. Bunun için de düşünce yapınızı değiştirin. Değiştirmeniz gereken noktalar. Duruş. Bu işte kaybedenlerin hepsi duruşlarından kaybetmektedirler. Sergiledikleri korkak duruşları aslında onları bitirmektedir. Bu yüzden her dem cebinizde 1 milyon dolarlık çekiniz varmış gibi davranın. Konuşma. Bu işe başladıktan sonra konuşma tarzınızı da değiştirmelisiniz. Laubali konuşmalardan kaçınmalısınız. Artık lider olarak siz bir örneksiniz. Konuşmalarınız da buna göre şekillenmeli. Ve çevrenizdeki insanlara bu değişimi mutlaka hissettirmelisiniz. Kitap okuma. Kitap okuyarak başarılı insanlardan ne yapmanız gerektiğini öğrenin. Kitaplar sizi zengin kılar her konuda. Kitapları kendinize kopyalayarak çok büyük başarılar elde edebilirsiniz. Bu yüzden yanınızdan kitabı hiç eksik etmeyin. İlişkiler. Network marketing sistemi sosyal bir iş olduğu için insanlarla daha sıkı ilişkiler kurmanızı sağlar. Bizi sosyalleştirir. Daha önce olmadığınız birisi olmak istiyorsanız daha önce yapmadığınız şeyleri yapmak durumundasınız. Hobiler. Daha önce zaman öldürücü boş oyunlarla poker, okey gibi vakit geçirmek yerine çok daha faydalı sanat, resim, futbol gibi aktivitelerde bulunun. Faydalı aktiviteler EQ'nuzun gelişmesini sağlayacaktır. Arkadaşlar. İki çeşit arkadaş vardır. Pozitif ve negatif. Pozitif arkadaşlarınız genelde işe dahil olurlar. Negatif arkadaşlarınız ise yapamayacağınızı söylerler. Bu işte şu ana kadar mevcut çevrenizin de dışında sizi başarıya götürecek yeni arkadaşlarınız olacaktır. Sunumu nerede yapacaksınız? Sunum için en iyi yer davet edenin evidir. Yani sizin kontrolünüzde olan bir yerdir. En kötü yer ise davet ettiğiniz arkadaşlarınızın evidir. Eğer bir kişi işine inanmadıysa ancak o zaman davetlinin evine gider ve sunum yapar. Hangi şirket yetkilisinin işe almak için kişilerin ayağına gittiğini görünüz.
İşinizin prestijini sarsmayın. Davetlinin evine giderseniz bütün hakimiyet ondadır. Böyle bir durumda asla etkili olamazsınız. Kalabalık mekanlarda ve parklarda da sunum yapmayın. Eğer sunum yapacağınız arkadaşlarınızla aynı evi paylaşıyorsanız sunumu üst kolunuzun evinde yapın. Daha etkili olacaktır. Sunum. Her şeyden önce sunumda ilk olarak ürününüzü tanıtacaksınız. Bunun için de sitenizi tasarlamanız ve onu kullanıyor olmanız lazım. Bunu yapmadan sunum alamazsınız. Çünkü network marketing sisteminin özü ürünü kullanmak ve tavsiye etmektir. Ürün yoksa kayıt da yok. Tavsiye eden siz olduğunuz için ürün tanıtımını da siz yapacaksınız. Ürün tanıtımından sonra işinizi anlatacaksınız. Bu kısmı teknik bilgiye sahip olan arkadaşlarımız anlatacaktır. Sunum esnasında önemli olan noktalar. Sunum esnasında telefonlar kapatılmalıdır. Ailenize sunum esnasında sizi rahatsız etmemeleri gerektiğini ve sunum kurallarını söylemeniz gerekmektedir. Rahat ve sunuma hazır olmalısınız. Sunumu kısa ve öz anlatın. Daima profesyonel gözükün. Yemek ve içecek ikramında bulunmayın. Davet ettiğiniz arkadaşınız 20 dakika gecikirse iptal edin. Şirketinizi tanıştırmak için yapacağınız iş görüşmesinin de bir senaryosu var. Isınma, şirket vizyon felsefe, ürünler işleyiş, pazarlama planı, özet ve sınav, formalitelerin tamamlanması. Gelin şimdi bu senaryonun detaylarını inceleyelim. Isınma, hayatın her noktasında karşılıklı ilişki kurmak için en önemli ilk adımdır. Önemli olan karşınızdaki kişi ile ilk önce arkadaş, sonra iş arkadaşı olmaktır. Isınmada onun konuşması işinizi kolaylaştırır. Onun hayatına konsantre olun ve ona hayatı ile ilgili konuşturun. Onun hayatından konuşurken yaşadığı sıkıntıları açığa çıkartın. Nedenlerini konuşun. Eğer böyle giderse gelecekte oluşacak durumla ilgili endişelerini paylaşın. Ve ona en önemli soruyu sorun. Seni endişelendiren bu can sıkıcı gidişattan gerçekten kurtulman için sana yardımcı olmamı ister misin? İş konuşmaya başlamadan önce bu soruya evet cevabı almak son derece önemlidir. Bu cevabı almadan sunuma başlamamanızı öneririm. Şirketinizin kim olduğunu, şirketin vizyonunu, misyonunu ve felsefesini ortaya koymak çok büyük önem taşır. Tüm bunları tabii ki siz de anlatabilirsiniz ama bu konuda TV'den destek almanızı şiddetle öneririz. Çünkü bu sizin anlatımınızı çok daha güçlendirecektir. Bunun için Mega TV'den iş sunumunu izlettirin. Bu filmde şirketin vizyonu, misyonu, felsefesi, ürünler hakkında kısa fikirler edinecekler. Hem de ticaretinizin nasıl işlediğini ve pazarlama planını anlayacaklardır. Bu film aynı zamanda şirketin saydamlığını ve güvenilirliğini en iyi pekiştireceğiniz yerdir. Çünkü şirketiniz daha işe başlamamış kişilere bile yıllar sonra neler olabileceğini çok net bir şekilde anlatmaktadır.
Video izlenirken ihtiyaç duyduğunuz bölümlerde durdurarak mutlaka üzerinde konuşun. Adayınızın soruları varsa bu soruları dinleyin ve mutlaka cevaplayın. Eğer konu ile ilgisi olmayan sorular geliyorsa bu soruları erteleyin. Çünkü bu soruların hepsinin cevapları birazdan videolardan gelecektir. Sunum bitince mutlaka 5 dakika kadar seyrettiğiniz bölümü soru cevapla yaparak karşı tarafın ne kadar algıladığını ölçün. Videonun sonunda ise onu çok ciddi bir sınava tutun. Sınav. Bu bölümde prospektinizin işin ciddiyetini anlamasını sağlamamız lazım. Buraya kadar siz onunla bir arkadaş gibi konuşarak geldiniz. Ama artık sizin onun işvereni olduğunu hissettirme zamanı. Şu andan sonra siz bir işveren, o ise işe girmeye çalışan bir adaydır. Şimdi anlatılan konuyu anlayıp anlamadığını ve Mega Holdings ile neler yapacağını kontrol etme safhasındayız. Artık soruları bir süre için biz soracağız. Şimdi varsayalım ki birlikte çalışmaya başladık. Nasıl kariyer yapacaksın? Kaç tür gelir kapısı var? Kişisel eforundan nasıl para kazanacaksın? Grup kurmanın sana yararlarını anladın mı? Gelirini nasıl arttırabileceğini anladın mı? Nasıl? Üst kariyerlere çıkmanın formülü nedir? Kariyerin arttıkça ne olur? Mega Marketing'in çalışanlarına asla zarar vermeyecek bir sistem kurduğunu anladı mı? Mega Marketing serbest girişimcilerinin kendi işlerini özgür bir şekilde yaptığını fark etti mi? Mega Marketing ona heyecan verdi mi? Mega Marketing'in imkanlarını kullanarak kendi işini kuracağının farkında mı? Mega Marketing ile neler yapacaklar? Adayınız bu sorulara konsantre olup cevapladıkça aslında her seferinde evet bu işi yapabilirim, evet bu işi yapmalıyım, bu işi yapacağım, bu işi yapıp hayatımı değiştireceğim der. Eğer sınav başarılı geçtiyse geriye sadece formaliteleri tamamlamak kalıyor. Bu safhaya geldiğinizde sakin olun ve karşınızdaki adayın %100 işe başladığını varsayın ve ona göre hareket edin. Temsilciliğin web sitesini açın ve kayıt butonuna tıklayın. Formu doldurun, siparişini verin, ödeme şeklini belirleyin ve ödemeyi yaptırın. İkinci görüşme için dikkat edilmesi gereken kurallar. Eğer kişi işi o an kabul etmez ve biraz düşünmek isterse gayet tabii diyerek bir sonraki gün için yani ikinci görüşme için randevu belirlenir ve ertesi gün bir araya gelinir. Pekala, ikinci görüşmede nelere dikkat edilmelidir? Gelen soruları en iyi şekilde cevaplayın. Cevaplamış olmak için değil. Takip adına ilk hareketi siz yapın. Eğer onun dönmesini beklerseniz bilin ki çok bekleyeceksiniz. Sunum sonrası davet ettiğiniz arkadaşlarınıza CD veya broşür vererek geri getirmesini isteyin. Bu şekilde müteakip görüşmeye gelmeme ihtimalini ortadan kaldırmış olursunuz. Müteakip görüşme muhakkak yüz yüze yapılmalıdır. Kişi evet dediğinde abartılı bir sevinç gösterisinde bulunmayın. Gol atmış misali. Sıradan bir olayı nasıl karşılıyorsanız bunu da öyle karşılayın.
Satışta en önemli nokta takiptir. Takip, arkadaşınızı satış organizasyonunuza dahil etmek için bilgilendirmektir. Kişilere 45 dakika içerisinde yeni bir dünya sunuyorsunuz. Elbette soruları, kaygıları olabilir. Tüm bu durumları ortadan kaldıracağınız ve kişiden son cevabı alacağınız oturumdur takip oturumu. Satış gerçekleşene kadar detaylı olarak soruları cevaplamaya devam etmelisiniz. Cevaplarınız o kadar iyi olmalı ki söyleyecek söz bırakmamalısınız. Bunun için de işinizi en iyi şekilde öğrenmiş olmanız gerekmektedir. Takip hayati derecede önemlidir. Sadece sunumla insanların işe gireceğini düşünüyorsanız yanılıyorsunuzdur. Bu yüzden satış gerçekleşene kadar 1, 2, 3, 4 takibe devam edilmelidir. Oranlara şöyle bir göz atacak olursak ne kadar önemli olduğunu fark edebilirsiniz. İlk takip %2, ikinci takip %3, üçüncü takip %5, dördüncü takip %10, beşinci ve 12. takip %80 satış demektir. Arkadaşınız takibe gelmiyor diye de takipten vazgeçmeyin. Arkadaşınız sonuçta. Bir araya gelin, konuşmaya devam edin. Film veya kitap temin edip arkadaşınıza verebilirsiniz. Bu da bir takip şeklidir. Takibin amacı gol atmaktır. Gol atana kadar şut çekmeye devam edin. Yani satış gerçekleşene kadar durmak yok. Ancak sakın topu onun ayağına atmayın. Golü size o atar. Örneğin, sorduğu bir soruyu bilemiyor olabilirsiniz. Ya da siz de daha önce düşünmemiş olabilirsiniz. Gerçekten ben bunu hiç düşünmemiştim deyip yanlış yapmayın. Rahat olun, düşünmemiş olabilirsiniz. Liderlerinize sorup cevabınızı alın, sonra da arkadaşınıza iletin. Altın Kural 1. Asla diğer firmalar hakkında konuşmayın. Siz sadece sistem olarak Mega Holdings'in üstünlüklerine odaklanın. Altın Kural 2. Adayınız Mega Holdings'i ya da sisteminizi tartışmaya çalışırsa asla bu konularda tartışmayın. Her firmanın kendine göre tarzı vardır diyerek devam edin. Altın Kural 3. Görüşmenin son kısmında işe başlamak için ödenecek tutara takılan kişiler sizin anlattıklarınızı anlayamamışlardır. Altın Kural 4. Başlangıcı konuşmaya çalışan kişilere sadece işiniz ile neler yapabileceğini hatırlatın ve bu alışverişin sadece tanışma olduğunu, kar noktası olmadığını yineleyin. Altın Kural 5. Ben yapamam çünkü diyen kişilerin aslında tek söylemeye çalıştığı nasıl yapacağımı anlayamadımdır. Altın Kural 6. Onlara cesaret verin. Birçok insanın ilk adımı atarken itilmeye ihtiyacı vardır. Altın Kural 7. Mümkünse işe hemen başlatın. Çünkü heyecanın en yüksek olduğu an, üretimin de en yüksek olacağı andır. Altın Kural 8. Pazarlık yapın. Kendisi için mümkün olduğunca hızlı bir şekilde Mega TV seyrederek eğitimlerini almasını sağlayın. Altın Kural 9. Ona hatırlatın. Her fırsatta toplantılara girecek ve kariyer yapmak için gereken altyapıyı hızla kendisi oluşturacak.
Altın Kural 10. Kendi kendisini yönetecek. Bu yüzden burada başına geleceklerden %100 kendisi sorumlu. Altın Kural 11. O, kariyer yapmaya ve para kazanmaya odaklanacak, sen de ona yol göstermeye. Artık grubunuzda yeni arkadaşlarınız var. Şimdi size ve Mega'ya inanan bu insanları nasıl işe adapte edeceksiniz? Onları nasıl aktive edeceksiniz? Bu soruların cevabını 4 numaralı videoda bulacaksınız.